Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC, Luna ve USDC hakkında konuşacağız. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? LUNC Coin için bir yapay zeka tahmini var. Bunların hepsini birlikte konuşmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak LUNC Coin'den başlayalım. LUNC Coin'de son 24 saatte %2.56'lık yükseliş görüyoruz fiyatta ve bununla birlikte hacimde %28.36'lık düşüş gözüküyor. Hacim açısından birazcık kaybetmiş gibi gözüküyor. Biraz hacim azalmış gibi duruyor. Fakat onun dışında fiyatın yavaş yavaş yeniden toparlanmaya başladığını söyleyebiliriz. USDC'ye bakacak olursak USDC'de de yine fiyat bazlı %3.91'lik düşüş söz konusu. Hacmine baktığımızda %29.91'lik yine burada da düşüş görüyoruz. 272 milyon dolar seviyesine hacim gelmiş durumda. Luna'ya bakacak olursak Luna bu iki coin'den şu anda biraz daha ayrışmış durumda. %16.14'lük yükselişle 1.20 dolar seviyelerine yükselmiş oldu. Hacimde yine Luna'da da düşüş görüyoruz. %3.90'lık bir gerileme var fakat 609 milyon dolar seviyelerinde şu anda evet yükseliş geldi fakat hacimde birazcık değer kaybetmiş gibi gözüküyor. Şimdi LUNC'la ilgili haberimize geçecek olursak coinfinance.com'un haberi arkadaşlar. Yapay zeka LUNC için yıl sonu fiyat tahminini yaptı. 31 Aralık'ta bu seviyelerde denmiş. Terra Classic son 24 saat içinde fiyatında kayda değer bir artış yaşadı. Bu bağlamda %32,50 yükselerek şu anki fiyatı olan 3.01971 dolara ulaştı. LUNC bu yukarı yönlü ivmeyi 4.06 dolardan 3.010 dolar üzerine dikkat çekici bir artışla 1.0'ı sildiği Kasım ayından taşıdı. Terra Classic 0,0002 dolar yani 3.02 dolar seviyesini çoktan aştı. Kısa bir düzeltmenin ardından düşüşe geçti. Birçok kişi yakında bu fiyatı geri kazanmasını bekliyor. ChatGPT yıl sonuna kadar LUNC'un fiyatının ne olacağını yorumladı. ChatGPT 31 Aralık 2023'e kadar LUNC fiyatının 3.03256 dolara yükseleceğini tahmin ediyorum dedi. Terra Classic LUNC 3.03256 dolara ulaşabilir mi? ChatGPT 31 Aralık'tan önce LUNC için %65,19'luk bir artış öngörüyor. Bu tahmin LUNC'un Kasım ayındaki artışının iki katını temsil ediyor. Bu Terra Classic topluluğu tarafından memnuniyetle karşılanacak bir tahmin olacak. Kripto para piyasası herkesin bildiği gibi değişken olmaya devam ediyor. Öte yandan çeşitli faktörler LUNC'un sürekli büyümeye hazır olduğunu göstermektedir. Coinfinance.com olarak bildirdiğimiz üzere fiyattaki son artış olumlu gelişmelerin bir kombinasyonuna bağlanabilir. Bunlardan biri blok zincirinin işlevselliği ve güvenliğini artıran yeni özellikler ve yükseltmeler sunan Terra Classic ekosisteminin devam eden gelişimidir.
Yakın zamanda yapılan bir teklif kripto para birimine ve devam eden gelişimine ilgi gösteren topluluktan büyük destek gördü. LUNC ayrıca yatırımcılardan da artan bir ilgi görmüştür. LUNC 24 saatlik işlem hacminde %137,81'lik bir artış yaşayarak 695,16 milyon dolara ulaştı. Terra Classic'e uygu duyan geliştiriciler ve kullanıcılar tarafından daha fazla benimsenmesinin Terra Classic ekosistemini güçlendirmesi mümkün. ChatGPT dikkatli olunmasını öneriyor. Altcoin için olumlu görünüme rağmen kripto para birimi fiyatlarının doğası gereği değişken olduğunu ve herhangi bir tahminin dikkatle değerlendirilmesi gerektiğini unutmamak önemlidir. Tahmininin ardından ChatGPT kripto para birimi fiyatlarının oldukça değişken olduğunu ve bu tahminin mevcut eğilime dayandığını unutmayın diye ekledi. Düzenleyici değişiklikler veya güvenlik ihlalleri gibi beklenmedik olaylar LUNC'un fiyatını olumsuz etkileyebilir. Ancak mevcut eğilim LUNC'un 2023'te güçlü bir kapanış için iyi bir konumda olduğunu göstermektedir. Portföylerine LUNC eklemeyi düşünen yatırımcılar risk toleranslarını dikkatlice değerlendirmelidir. Ek olarak yatırım kararı vermeden önce kapsamlı bir araştırma yapmalıdır. ChatGPT ayrıca kısa süre önce LUNC sahiplerine etkileyici kazançlara hazırlanmalarını söyleyerek dijital para biriminin daha da yükselebileceğini ima etti denmiş. Haber genel olarak bu şekilde. Yapay zeka robotu olan ChatGPT 31 Aralık'tan önce LUNC fiyatının 3.03256 seviyesine ulaşabileceğini söylemiş, yükselebileceğini söylemiş o tarihe kadar. Bakalım gerçekleşme ihtimali olduğu kadar gerçekleşmeme ihtimali de elbette ki söz konusu. Bu nedenle de arkadaşlar yatırım kararlarınızda dikkatli olun. Yani şu anda bulunduğumuz noktada piyasaya bakacak olursak korku açgözlülük endeksinde 79'lara kadar gelmiş durumdayız. LUNC coin bir aylık tabloda %269'luk bir yükseliş yaşamış. Yani buralardan gelecek bir düzeltme sizleri üzebilir. Fakat ilerleyen süreçte daha da yükselebilir mi? Elbette devamı da gelebilir. Bu tahmin doğru da çıkabilir. Ama bu riski almak size kalmış durumda. Onun dışında gerek yakımlarla, gerek pozitif haberlerle, gerek işte topluluğun yeniden canlanmasıyla birlikte LUNC'un arkasında evet bayağı bir şu anda rüzgar var gibi gözüküyor. Ama işte dediğim gibi hani fiyat çok fazla yükseldi. Bir aylık tabloda %268 gibi bir yükseliş görüyoruz. Hatta 7 günlük tabloda %150'lik bir artış var. Hani dikkatli olmakta yine fayda var diye düşünüyorum. 2024 yılı zaten artık kripto için çok fazla önem kazanmış durumda. Çok fazla beklenti var, çok fazla haber var. İşte Bitcoin halving'i, Bitcoin Spot ETF başvurularının kabulü, Coinbase ve SEC arasındaki dava, Ripple ve SEC arasındaki dava vesaire. Bu tarz çok fazla haber var ve gerçekten manipülasyona çok daha fazla açık olabileceğimiz bir seneye giriyoruz. Dikkatlerimizin çok daha fazla artması gereken bir seneye giriyoruz. Evet, daha güzel paralar kazanabilir miyiz? Kazanabiliriz.
Boğa rallisi bekleniyor. İşte 2025 yılı, 2024 yılı sonu gibi. Gerek işte Fed'in faiz açıklamaları, bunlar da yine çok önemli olacak. Kriptolar için ve özellikle altcoin'ler için çok önemli olacak. İşte Fed'in faiz politikası da dediğimiz gibi hani yine 2024'ün belki sonlarında, belki ortalarında düşüş eğilimine geçebilir. Yani Fed faizleri düşürme eğilimine geçebilir. Bu da hem kriptoların hem belki altın gibi farklı yatırım araçlarının değerini artırabilir. İlerleyen süreçte bunları da hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. 2024 yılı dediğim gibi biraz daha hareketli bir sene olacak gibi duruyor. Umarız getirilerinin fazla olduğu, güzel kazançlar elde edebileceğimiz bir sene olur. Umarız ilerleyen süreçte LUNC Coin içinde hem bu tahminlerin hem de bu tahminlerin çok daha ötesini görebiliriz. Sizler için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. LUNC, Luna ve USDC için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC Global borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Türkiye'deki kullanıcılara özel 20 USDT'lik vadeli işlem bonusu sunuyorlar arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Açıklamadaki linkten bizim linkimizle MEXC Global borsasına kayıt olursanız ve KYC doğrulamasını tamamlarsanız 20 USDT'lik vadeli işlem bonusu elde ediyorsunuz. Tabii ki farklı görevler yaparak bu gelirinizi arttırma ihtimaliniz de söz konusu. Geçtiğimiz günlerde piyasanın da çok fazla yükselmesiyle pek çok takipçimiz bu linkle kayıt olarak güzel gelirler elde ettiler. Sizler de bu gelirlerinizi arttırmak istiyorsanız MEXC Global borsasına açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz.